Öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Alpine Coin'in teknik analiz yapacağız. Öz ve sade bir şekilde, net bir şekilde. Sizler de öncelikle kanala abone olarak, videoya like atarak destek olmayı unutmayınız. Bir de bu videoda verdiğim yorum, bilgi, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir arkadaşlar. Şimdi gel gelelim Alpine Coin'in de durum ne? Alpine Coin'in arkadaşlar şurada bizi kaybetti zaten. Şurada bizim bir yükselen bir üçgenimiz var. Üçgen şeyimiz vardı arkadaşlar. Tamam mı? Bu üçgenden yukarı çıksa her şey çok farklı olacaktı. Yine biz eski şeyleri görecektik ama ne var ki yani zorlandı. Bakın hatta çok çok uğraştı yani buradan çıkmak için. Tam 7.90 seviyesi güçlü bir direnç noktamız, tamam mı arkadaşlar? Bunun altına inmemeye de çok çalıştı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yüksek bir düşüşte bile hemen hemen buraya gelmiş. Bu çizgiden tekrar kendini toplamış, yukarı atmış. 25 Mart'ta falan. Daha sonra tekrardan yine destek olarak almış. Buraya düşmemeye çalışmış. Çünkü güçlü bir direnç destek noktamız. Ve şu anda destek noktası dirence dönüştü. Bu sefer de güçlü bir direnç noktamız olacak. Sıkıntıya gireceğiz. Yani burayı atlatmadan yani alım yapmak şu anda neden riskli, ben onu da söyleyeyim. Hem burada bir düşen trendimizden tepki alma ihtimali, hem de şurada bir güçlü bir 7.90 seviyeleri güçlü bir direnç noktası oldu şu anda. Sağlıklı alım ne zaman olur? Sağlıklı yatırım tavsiyesi olmakla birlikte 7.98 itibariyle alırsanız ve şu düşen trendde kırdığı ihtimalle hedefimiz kısa vadede 10 dolar olacak tekrardan. Yani bunda pek anlatacak bir şey yok. Dikkat etmeniz lazım. Şu anda dediğim gibi sağlıklı bir alım göremeyiz. Bakın tam da ya çok güzel çalışması gereken bir formasyon var. Çalışmadı. Çalışsa zaten her şey çok farklı olacaktı. Aslında şurada bir sinyal verdi falan ama daha sonra demek ki Bitcoin düşüşünden sonra zaten daha da etkilenmiş ve bu sefer direnç görevi göre olarak alacak bu 7.90'ı. Burayı takip etmenizde fayda var. Şimdi gelin indikatörlerden de bir şey alalım, yorum alalım. Ne diyor bizlere? EMA bizlere arkadaşlar yok, EMA olumlu bir şey söylemiyor ama yakın olarak yaklaştığını söylüyor. Biraz hafif de yükseldiği için bakın biraz şu direnç olarak direnç görevi görüyor yani arkadaşlar ve tamamen yükselmesi de zaten 8 seviyesini bulması lazım güçlü bir yükseliş için. EMA bize bunu diyor. Bollinger Bandları bize ne diyor? Bollinger Bandları zaten alt banttan desteği almış. Orta banda doğru hareket etmiş. İnşallah orta banda gelir. Orta banda gelmesi zaten gelmesi demek zaten 7.90 seviyesinin üstünde bir kapanış demek. Yani bunu da dikkat ediyoruz. Orta banda gelmesi demek zaten kaç seviyeler olacak? Ortalama o zaman alsa biraz 8 seviyeleri. Yani direncin kırılması demek oluyor. Şu anda bakalım güzel bir şekilde tepki almış. Bakın şurada bakın alt bantta orta banda gelmiş, direnç görevi görmüş ve zor açtığı bölgeler oluyor. Yani burayı zor aşabilir biraz. Bunu da takip edelim. Volatilitemiz alım yönünde arkadaşlar güzel bir şekilde. MACD'miz şu anda düşüş sinyalli ama yukarıya doğru dönmüş ama yine de geç sinyal veren bir indikatör olduğu için pek onay almak için kullanmamız yeterlidir. RSI'de yükselen trendin başladığını söylüyor. Yani anlatacak pek bir şey yok. Her şey ortada zaten, beklememiz gerekiyor şuranın üstüne atmamız için. Kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.